Selam, şimdi sizlerle çok sevdiğim müthiş bir kurabiye var. Onu yapmak istiyorum. Ee, alttan da böyle müziği açtım. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, malzemelerden bahsediyorum hemen. Her iki tane yumurta. Ondan sonra e, bu diğer çikolatayla olan bir bölüm var. Onu ayrıca çekeyim en iyisi. Sonrasında kabartma tozu bir tane kullanıyorum. Burada gördüğünüz gibi unum var. Unumu da üç bardak, üç buçuk bardak genelde kullanıyorum. Ama detaylı yazarım. Burada bir paket var fındık. Ben iki paket, yani bir veya iki paket kullanabilirim. İki fındık var pardon. <laughs> Bir tane de yağım var. Ama yağı e, yani hepsini kullanmayacağım. Şimdi böyle bir kabaca gösterdim size ama daha detaylı.
Yumurtaları kırdık ya, şimdi
Şimdi içerisine önce şekeri katıyorum. Şekeri kattıktan sonra içerisine üç bar, e, pardon üç kaşık e, şey katıyorum. Ilık su, biraz hatta sıcak da diyebilirim. Yani ılık sıcak öyle olması gerekiyor. Şimdi onları ekleyelim. E, evet, üç kaşık suyumu da kattıktan sonra şimdi bunu bir güzel mikserle iyicene köpürene kadar çırpıyorum. Bir göstermeye çalışayım. Bakın böyle yani köpürdü gördüğünüz gibi, bayağı bir içerisi şey köpük köpük. Yağı yüz gram kullanıyorum. Zaten burada gösteriyor. elli elli buradan kesiyoruz. Olan yağımı kestik ve kestikten sonra böyle parça parça ekstra böldüm. Bu önemli. Daha iyi oluyor çünkü. Ve e, tabii ki ben bunu bekletmiştim. Bu arada ekstra bir tabak kirletmek istemedim, böyle görünüyor ama yani relax işte atıyoruz içerisine. Şimdi devam edelim. Evet, üç buçuk son, bu da yarım oluyor. Yarım bu bardağı da ekliyorum şimdi. Süzüyorum. Ay süzüyorum <laughs> diyorum. Neydi? Eliyorum. Bunu da eliyoruz. Şöyle. Bu arada ikisinin de turuncu olması tevafuk. Özellikle yapmadım yani. <laughs> Evet. Bunu da böyle yaptıktan sonra şimdi kabartma tozumu bunun içine döküyorum. Onu da eliyorum. Ondan sonra hepsini birbirine karıştırıyoruz. Bunları katmadan önce şöyle bir karıştıralım. Çünkü kabartma tozunun iyice her tarafına gitmesi lazım. Yani böyle karıştırınca sanki daha iyi hepsi birbirine geçiyor gibi düşünüyorum. Gerçekten de denedim daha önce de böyle yemekte veya işte herhangi bir şeyde. Mesela en çok şey oluyor. Yani baharatlarda bu çok oluyor. Baharatların hepsi birbirine geçip karışıp döktüğümde daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Evet, şimdi bunu buraya, şuraya yağları da koymuştum. Bu şekilde yavaş yavaş katıyorum ve kaşıkla karıştıracağım ilk etapta. Çünkü şeyin içine giriyor, o tellerin içine. Neydi şunun adı?
Çırpıcı. Bunun içine giriyor. O zaman da gerçekten sinir oluyorum. Şimdi biraz böyle bunu yedirdikten sonra zaten hamur kıvamını almaya başladıkça ben bunu şey tezgaha döküp tezgahta bir güzel yoğurmam gerekecek. Onu da bakın şimdi kıvamı böyle biraz yoğun olmaya başladı. Yani kek gibi değil bunun hamuru. Bu şekilde geri kalan biraz unum kaldı. Şimdi bunu da ekleyip hepsini yedirmeye çalışacağım. Tabii bu biraz ilerledikçe e, e, hamur toparlanmaya başlıyor ve elimle yapmam gerekecek. O zaman da direkt böyle tezgaha hemen atıyorum. Tezgahta yapıyorum. Onu da belki gösteririm. Hamurum bebek olmadı mı ya? Çok tatlı. Bunu ben yaptım şu anda, inanamıyorum. Evet, hamurumuzu alıyoruz ve yuvasına gönderiyoruz. Şimdi bunun üstüne de böyle kağıt, şeffaf olandan yapacağım. Göstereceğim onu da. Evet, şimdi gördüğünüz gibi üstünü giyindi. Nihayet annemin yardımıyla bunu yapabildim. Şimdi dondurucuya gidiyor. Yok, buzdolabına gidiyor. Şimdi bir fin, ay fincan <laughs> nereden çıktı? Bir paket fındığımızı açıyoruz. Süper. Şimdi bunu içerisine katıyoruz. Bu kadar. Şimdi bunu rondo yapıyoruz. Rondonun sesi sizi rahatsız etmesin. O yüzden tabii ki burayı çekmiyorum. üç kaşık da su ekledim. Şimdi bunun içine en önemlisi balımızı koyuyorum. Bir kaşık bal koyuyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İçerisinde şeker normalde e, yarım bardak koyuyordum ama ben kekin şekerini fazla kaçırmışım. Onu sonradan hatırladım. O yüzden şekeri buna bir kaşık koydum kıvamı için. O fazla koymadım. Sadece şimdi balını katıyorum. Bu böyle biraz kay-, bir tık kaynayınca içerisine fındık. Evet, şimdi fındıkları katıyoruz. Fındıkları rondodan çekmiştim. Kaynadı. Fındıkları kattık. Bir güzel karıştıracağız. Bir bakacağım fındık yeterli mi diye. Bunu hemen ocaktan alacağım. Bu arada bir de, e, çok küçük biraz tarçın atıyoruz çay kaşığıyla. Yeterli oluyor. Bu kadar. Şunu da göstereyim yine de şöyle. Siz kendi zevkinize göre katın ama ben bu kadar yeterli diyorum. Altını da kapattım. Şimdi hamurumuzu, e, aldık bu dolaptan. Merdane ile açacağım bunu. Açtıktan sonra da bu şekilde normal büyük bir tepsiye koyabilirim.
Tepsiye koyunca göstereyim, böyle e, anlaşılmayabilir. Şimdi açıyoruz. Evet, son hali böyle. Gördüğünüz gibi tepsiye iyicene bunu güzelce açtıktan sonra koydum. Ama mesela kenarlarını falan böyle düzeltmeye çalıştım. Ee, yani tam e, düzgün olmasa da bir şekilde ayarlıyorum. Bu kadar oldu benimki. Bu şekilde güzelce yerleştirdik. Şimdi üzerine de e, fındık harcını döküyorum. Onu da göstereyim. Şimdi bunun içerisindeki fındık, fındık harcını buraya döküyoruz. Bunu döküyorum bir güzel tepsiye. Bütün her yerine üstünü kaplayacak şekilde yaymam gerekiyor. Evet, şimdi fındığımı böyle yaydım. Her tarafına görüyor musunuz? Evet. Kaşıkla yayıyorum. Bu arada iki kutu, iki kutu, <laughs> iki kutu fındığı da hepsini kullandım. Çünkü gerçekten az oldu. Ben unutmuşum. Bunu aslında çok uzun zaman olmadı yapalı ama işte unutmuşum yani. İki kutu kullanıyoruz. Yani yüz elli yüz elli üç yüz gram olacak. Zaten yazarım da. Öyle işte. Şimdi bunu fırına atıyoruz. Hazır. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Biraz fazla pişirmişim. Olsun. Tadına baktım. Yani bu en kenarı yani biraz daha şiştiğini düşünün. Tadı güzel ama bir önceki yaptığım kadar no. O daha iyi olmuştu. Bu kadar pişirmeyeceksiniz. Az pişecek aslında. yirmi dakika mı bilmiyorum. Dakikasına hiç bakmadım. Yalan olmasın. Öyle. Evet, gördüğünüz gibi şahane yaptım. Evet, ne kadar müthiş oldu. Evet, Allah'tan. Şimdi bakın, bayağı bildiğiniz kapkara. Benim elim beyaz mesela. <laughs> Biraz yanmış gibi. Yanmamış ama tabii ki yanmaya üç saniye kalmıştı. Bu da kenarından yedim, tadına baktım. Tadı güzel olmuş ama şekeri biraz daha düzgün yapmadım. Çünkü ben fındığı sonra ekstra ekledim üstüne. Falan derken karıştı. Yani video çekerken yapmak normalde yaptığın gibi olmuyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Böyle bu kadar. Bilmiyorum, bakalım artık ne oluyor. Şimdi son işlem. Ee, bu şekilde kestik. Üçgen böyle gördüğünüz gibi. Bunu çikolataya batırıyorum. Her tarafını isterseniz siz bir tarafını yapın. Size kalmış.
Yani bu şekilde iyice çikolataya bandırıyoruz. Normalde ben daha yoğun yapıyorum ama bu sefer tam fındık şeyim istediğim gibi olmadığı için dedim bari çikolatayı daha fazla perişan etmeyeyim. Bu şekilde böyle batırdık ve bu donunca yiyoruz. Çok güzel oluyor.